Arkadaşlar bugün Fall Guys oynuyoruz. Yanımda Arda var hocam. Ne yapıyorsun hocam?
İyi hocam, sen ne yapıyorsun?
Hocam koş hocam. Oha sen.
Allah! Ben cevap vereyim soruma.
Ya hocam ne dedin sen?
Allah abi ölüyorum.
Ya, ne salak bunlar ya.
Tamam ben geçtim. Tamam ben geçtim.
Helal hocam, checkpoint aldın mı?
Aldım aldım. Allah.
Abi bunlar niye bu kadar salak oğlum?
Oğlum dur bekle, ben düşeceğim şu an. Oha lan.
Hocam bu ne?
Dimdik oldu, Spiderman gibiyim.
Ay.
Nazar değmesin.
<laughs> Hocam Spiderman gibisin maşallah.
<laughs> Nazar değdirmesinler ya.
Hocam sen bayağı iyisin lan. Bayağı iyi gittin.
Ya abi kim buraya çökertti ya?
Ya oğlum bunlar ne kadar salak ya. Ya aklınız yok mu çocuklar sizin?
Abi ben üçüncüyüm şu an, bayağı gidiyorum yani, yardırıyorum.
Gördüm seni.
Önümdeki adamları görmen lazım var ya, takılmıyorlar ha, sıfır takılmalar.
Hocam bu millet ne salak lan salak.
Abi takıldım ben. Neyse Geçim yeter ya şu an.
hocam sen bayağı iyisin şu an. Lan gerizekalılar. Oh son anda.
Aa dur.
Abi bize Benim buraya salaklar geldi ya.
çok iyiyim. Efsane.
Ben de şu an bayağı iyiyim.
Let's go, bitirdim. Bitiriyorum.
Bitirdin mi?
Hmm.
Maşallah.
Pat, hadi bakalım.
Ulan 2 IQ bunlar. 2 IQ ya lan. 2 IQ ya. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Aynen gördüm seni. İzliyorum.
Ne kadar salaklar ya.
Hadi Arda yaparsın ya. Sen bayağı geridesin.
Hocam bunlar çok salak çünkü. Bir yerde falan duruyorlar böyle.
Abi oraya girilmez ya.
Abi bu ne?
Ya ben en önde olduğun zaman avantaj ne biliyor? Kalabalık olmuyor Dümdüz yardırabiliyorsun.
Aynen aynen.
Yani yine Şeyler ama.
hocam.
Hocam büyük eğlendim.
Hocam bana güveniyor musun?
Evet hadi. Abi çok fena takılmaları lazım öndekilerin. Sen eğer kaybedersen, sen ölürsen.
Sen bana güveniyor musun?
Evet. Aslan hadi. Aga.
Hocam, hocam, hocam. hocam.
Hadi, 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 hadi.
Hocam.
Haydi.
Hocam.
26 kişi girdi, hadi hadi.
Hocam son 10 kişi.
Hadi hadi. Abo Arda son 8 kişi.
Abi çok şey yaptılar ya.
Abo, 30, son 2 kişi ya.
Yok abi gitti. Gitti gitti. Hocam çok rampa işi yaptılar ya. Çok rampa işi yaptılar.
Allah.
Sen Allah aşkına burada en önemli şey önden gitmek galiba. Değil mi?
Yani dağınık bir de mantıklı zıplama bak. X kare yaparak zıplama.
Hocam peki buradan win alman yok mu senin?
Haydi.
Yok mu peki win alman?
Deneyeceğim.
Takımlı gelmez inşallah. Bok yersin yoksa. İyi takıma vermezse.
Allah.
Hocam ne gelmesini istiyorsun? Ne gelsin istersin? Futbol falan mı?
Vallahi bilmiyorum ki. Abi yine ne geldi?
Abi çok kanser ya. Risk atman lazım.
Ne bu?
Kapının üstüne atlıyorsun, kapı kırılıyor rastgele. Bazıları kırılmıyor ama.
Aa, aşağı düşüyorsun.
Aynen. Yaparsın hocam ya.
Haydi.
Abi bu çok sıkıntı.
Deneyeceğim ya. Olur mu umarım?
Çok kalabalık olacak lan. Bence soldan git hocam ya. Solda hissettim.
Emin misin?
Eminim.
Adamların atlamasını bekledin direkt.
Olur. Ama
Haydi herkes bir tane atlarsa iyi olur.
büyük ihtimalle solda ama ya.
Aa tamam. Burada kolay ne?
Yaparsınız hocam.
Burada kolay ne lan?
İşte hocam rastgele kapılar açılıyor. Bazıları açılmıyor.
Ya, hepsi açılıyor oğlum gayet.
Yok lan, hepsi açılmıyor. Bak hocam açamadı sahayı.
Ha.
Hocam şu...
Tecavüze uğradım.
<laughs> Hocam yap lan. Birinci ol lan bu el. Helal.
Aa.
Helal. Kapılar azalıyor.
Bak burada.
Oha!
Oy.
Orta orta hocam, ortaya koyarlar.
Bu da Arda sola atlayacaktım biliyor musun? Sağdaymış.
Sağdaymış. <laughs> Hocam koş hocam, 30 kişi girebiliyor.
Giriyorum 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 giriyorum. Girdim girdim tamam.
Girdin girdin. Oo. Helal hocam.
Aa tamamdır.
Yazık lan şunlara, o kadar koştular.
Oy. <laughs> Vallahi ya.
Ya. Hocam win al, başlık sensin.
Hadi bakalım.
Kaç kişi kaldı la? 31 kişi. Hadi yaparsın.
<laughs>
Sana güveniyoruz. Arkadaşlar dakikayı spam atın. Axtres'e güveniyoruz yazın. Bakalım kimler güveniyor.
Haydi yapacağım abi.
Hocam tüm dünya seni izliyor şu an, tamam mı? Yaparsın.
Takımın gelmesin de.
Takımlı gelecek büyük ihtimalle. Yok, bir tur daha normal mi?
Olabilir. Daha 31 kişi var oğlum, daha bayağı kişi var.
Hala şey yapıyor. Aynen.
Ne geldi?
Abo, herkes elendi, herkes elendi.
Hayır. <laughs> Abi en kötüsü ya.
<laughs> Arkadaşlar videoyu bitirelim bence şu an. Yok lan, belki geçersin lan.
Deneyeceğim.
Yastıklardan geçme hocam, yastıklar çok zor.
Bak ben burada takılıyorum işte, gösterdi ya içeriye.
Evet ya.
Bak öndeyim hadi.
Yaparsın.
Öndeyim ama en köşedeyim yani.
Seni izliyoruz.
Oha!
Hocam seni izliyoruz şu an.
<laughs> Tekme tokat girdiler bana.
Hocam yaparsın sen ya. Daha slime aşağıda, daha değil. Daha gelmiyor. Geliyormuş amına koyayım. Hocam koş hocam aşağıda.
<laughs> Abi dur, gaza getirme beni.
<laughs>
Aa doğru.
Şu an bayağı iyisin ha.
Ay nazar değdi.
<laughs> Hocam bak iki tane düşme şansın var. İki kere düşme şansın var şu an. Hesapladım.
Geri düştüm. Abi şunlara bak ya. Allah kafayı yiyeceğim.
Hocam iki tane düşme hakkın daha var. Yok düşersen ölüyorsun hocam. Öldün öldün.
Abi ya.
Arkadaşlar Tekrar mı, emin misin?
Tekrar. Abi slime de o kadar zor ki.
Hocam hadi bir elimiz daha var ya aynen.
Abi kolay falan diyorsunuz da 22 saniye yerde olunca zorlaşıyor.
Kolay değil Laura. Kolay değil. En zoru Laura.
İşte onu diyorum.
İmkansız oraya geçmek.
Ay havada zıplarken zaten iki kişi falan yumruk atıyorsun.
Aynen aynen. Çok kalabalık oluyor.
Haydi devam ki.
Devam hocam. Bu sefer birinciyiz.
Abi bu sefer sen sensin. Hadi. Bu sefer sende olay.
Hadi hocam.
Gaza gel hadi. Protein dozunu bas.
Hocam bak sesi geliyor mu? Bak basıyorum şu an. Bastım. Hadi bakayım.
Oy.
Abi hep aynı map'ler geliyor ya. Hazır mısın?
Evet. Aha.
Bu güzel ya. Bunu hep geçiyoruz. Hocam hadi hep geçiyorduk bak videolarda.
Hadi bakalım.
Bu sefer de bizde. Arkadaşlar izleyin, öyle bir oynayacağız ki. Nerede axtres? Renkli çubuk.
Depar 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 depar.
Gördüm. Amına koyayım. Hocam.
Ben hocam.
Arkana bile bakma.
Oy. <laughs> Ya hayır ya, takıldım yere bak.
Oha. Abi orası çok kötü ya.
Abi çok kötü.
Abi bu ne? Kanser?
Orada takılın abi, orada takılın.
Takılın orada be aynen.
Bayağı kişi girdi yalnız.
Abi çok kötü. Şu an kötüyüm.
Tamam ben girdim.
Şu an iyiyim.
Tamam ben girdim. Hadi Arda.
Ben de girdim, ben de girdim. Girdim.
Helal
Çok iyi. Son 30 kişi falan kala girdim ben.
Aga be adam tam geçti var ya.
Aa abi. O çok kötü lan.
Vallahi.
Ses çok iyi değil mi?
Oh ellerin abi.
Aynen rahatlıyoruz, eğleniyorlar ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada PES videoları gelecek. Yayın falan yaparız, güzel olur. Allah aşkına güzel bir şey gelsin. Ne geldi?
Ne geldi?
Ya.
Aa. Eğlenceli lan böyle, insan böyle şey oluyor,
Aynen güzel ama mantığı neydi ki bunun? Hastalıklı olan takım mı acaba?
Ama Maviler sarılar var.
Aynen.
En az ama en fazla hastalıklı olan. Bir kere ay konuşamadım. En az hastalıklı olan.
Abi ben kaçayım yeter ya. Büyük ihtimalle evet, en az hastalık olan takım kazanıyor.
Hasta olmamak abi.
Aynen aynen.
Sanırım bir tane mavi, bir tane de şey var, sarı var.
Hocam galiba.
Ben en köşede duracağım abi ya. Kafa attı lan bana.
İlk önce hangi takım biterse değil mi hastalık olan? Abi Biz diğer salak gibi mavileri hasta ettik değil mi?
Bilmiyorum.
Bir de.
Olabilir. Bilmiyorum ki vallahi kanka onda. Olayı anlamadım ki ben de.
Ben de. Şu topların orada durayım da.
Abi şu an 20-17 bizden bir kişi falan hastalık oldu. İki kişi oldu.
Sen hasta mısın şu an?
Abi şu an
Abi beni hasta ettiler ya.
Altı. Ben değilim vallahi, kaçıyorum şu an.
Ben sarılara edeceğim.
Abi bu bizimkiler çok fena şey.
Bizimkiler çok mal ama.
Bizimkiler bayağı hastalandı diye bizimkiler.
Hasta ettim, iki kişi hasta ettim.
Harikasın. Konuşsana. Helal diyecek harikasın oldu.
Merak
Arda ooo.
Hocam hadi.
4 4 bak 6 tane hastanın arasından geçmiş hiçbir benim şey yapmadı.
Bir tane daha ettim hocam, bir tane daha ettim.
Arka bir tane daha, son bir kişi kaldı. Abi ben hasta oldum.
Helal.
Yes be.
Helal helal.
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 Oğlum var ya orada var ya önümden 10 tane hastalıklı geçti, hiçbiri bana şey yapmadı.
Sen oldun mu hasta bu el?
Yok.
Harbi mi? Ben bilerek hasta oldum. 4 kişi falan elledim ben sarıdan.
Harikasın.
Hocam hadi 23 kişi.
Vay.
Sardı ha.
Sen takım herhalde.
Aynen büyük ihtimalle.
Arkadaşlar yani alın ya, güzel oyun. Steam'de de var zaten.
Bu ne lan?
Aa bu şey böyle.
Sen bunu oynamıştın değil mi?
Eğiliyorsun, şey yapıyorsun falan. Yok oynamadım.
Allah Allah.
Abi bu efsane şey ya bu.
Abi nasıl yapacağız bunu? Eğilme yok ki oyunda.
Büyük ihtimal eğilmeye gerek yok. Kafa doğruyordur zaten.
İnşallah.
Aa yok. Ha, aynen doğru.
Hocam. Ha yok lan, dojlamıyor. Etrafından döneceksin galiba. Böyle.
Hayır bunun şey diyorum. O benim karakterin boyu uzun ya Allah'ım.
Hocam dikkat et ha.
Tamam burada bekliyorum.
Kimse ölmüyor lan burada.
Bu giderek hızlanıyor, onu söyleyeyim sana.
Aynen. O büyük şeyin olmasının sebebi görüşümüzü kısıtlıyor.
Yok kanka kafa çarpar diye.
Ha, aynen.
Bak, bak, yeşil daha fazla hızlanmaya başlıyor bak bak.
Evet, evet. Yeşil takip edeceğim ben ya.
Garip gidiyor yeşil böyle hep.
Aynen oğlum. Ölmüyorlar. 3 kişi ölmüş.
Ona girmemiz lazım.
Salın beni. Hocam geliyor. Dikkat et, öldün sen.
Arda ben Öldüm.
Abi.
Öldüm ya. Hayır.
Hocam ben bayağı iyiyim şu an. Geçtim hocam.
Ya hayır ben geçemedim.
Hocam ya sen nasıl düştün gördüm ya.
sende. Aga ikisi de aynı anda geldi ya ben kaldım öyle, yapacak bir şey yoktu.
Abi çok üzüldüm. Gözümün önüne gittin ya.
Ya. Ulan neyse sıra sende hadi. Bu sefer sen yapıyorsun soru.
İki el kaldı değil mi?
Meğerse şeymiş sen 10 kişi ölünceymiş. Ben bilseydim daha oynardım.
Aynen. Abi.
Ben son 10 kişi kalınca falan sanıyorum.
Gözümün önünde gittin ya, çok üzücüydü ya.
Aga be. Hadi sıra sende.
Hangi map?
Aha. Ay,
Aha.
Hocam ben Sese Gel izledim, bunun taktiğini öğrendim bak hocam izle. Sese Gel izledim, taktiğe bak.
Neymiş taktiği?
Bak hocam izle beni. Efsane bir şey. Efsane bir taktik buldum arkadaşlar yani Sese Gel yapıyordu.
Ve izleyeyim seni de.
Uygulamaya çalışacağım bakalım olacak mı bak. Böyle rastgele gidiyordun. Karaya basıyordun böyle <laughs> bayağı şey yapıyordun. Yol açıyordun.
Ha, onlar ya asıyor.
Hocam. Hocam.
Girersin hadi ama 7 kişi lazım.
Aynen.
Sol kırılır, sol taraf her türlü. Benden. Helal, çok iyi. Aga önü hemen.
Hocam.
O helal.
Yargı.
Hadi. Risk atabilir misin? Atlamazsın.
Atmayayım değil mi?
Bence de atma. Aha tamam, adam gidiyor.
Ananı.
Aa düştü adam. Arda dikkat.
Hocam. Elim titriyor lan.
Oo hadi hadi. Sonra nerede? Bak buradan bir yerden gidiyor sağ taraftan bak. Ama girme sen.
hocam Başkası yapsın.
Aa aynen sağ taraf zıpla Arda, zıpla zıpla zıpla.
Hocam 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 hocam. Hocam geçtim.
Yaptın mı? Helal.
Oha. Hocam son el değil mi, son el?
Ulan ben nasıl öldüm ya?
Hocam sen ölmeseydin var ya şu an takım yapardık ya Soner'le.
Vallahi. Çok anlaki gittim lan, beklemiyordum öyle bana.
Aynen.
İkisi çünkü duvar oluşturmuş bana geliyor zıplama veya
Evet evet. Hocam ben işte orada biraz ileri gidip biraz geç zıplıyordum öyle.
İşte ben gitmedim ya. İleri. Çok az gittim.
Üstüne çok baskı var.
Hadi yaparsın hocam.
Hocam taç namus maçı, namus.
Abo yemin et.
Evet tacı al, yukarı çıkacağız. Wipeout hocam.
Hadi.
Abi çok kötü bu ya.
Güveniyorum. Güveniyorum sana.
Bana güveniyor musun?
Evet.
Adamlar esporcu hocam.
Bir şey olmaz hocam. Buraya kadar geldin, o bize yeter.
Hocam. Let's go hocam.
Hadi.
Hocam.
Haydi.
Yapabilirim.
Tamam öldü o.
Oy.
Güzel güzel güzel.
Hocam hocam hocam.
Lan bu adamlar bayağı önden gitti kanka.
Adamlar e-sporcu lan.
Adamlar bayağı gitti lan yalnız harbi. Ama onlar takılır illa ki Arda, hadi.
İnşallah hocam.
Neler. İyi iyi iyi.
Hocam?
Abi adamlar gidiyor, adamlar gitti, adamlar gitti.
Yok hocam daha.
Aga be.
Hocam?
Neyse. Lan kimse geçemiyor. Aa geçti bir kişi, hayır.
Abi aldılar aldılar ya.
Geçti?
Ah be.
Aga be.
Olsun be hocam. En azından tacı gördüm değil mi hocam?
İyiydi, iyi.
Tacı gördüm en azından.
Aynen.
Aa kazanma şey böyleymiş.
Evet.
İlk defa gördüm ben.
O da düştü hocam ama elinde sonunda. <laughs>
Ben kazandım o zaman.
<laughs> Değil mi hocam, sen slime'a düştün en azından.
Aynen.
O da var. Arkadaşlar bu arada bayağı iyi oynadık. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Bayağı videolar gelecek bu ara, bu sıra, bu hafta içinde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Axtresin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Videolar gelecek onda.
Evet.
Evet. Hadi bay bay arkadaşlar.